Vaktiyle bir köyden geçerken soğuk bir kış günü konaklayacak bir yer aradım. Dediler ki yahu bizim burada bir Şakir Ağa var. Çok misafirperver, cömert bir adamdır. Sen bir Şakir Ağa'nın kapısını çal, o tanrı misafirini geri çevirmez. Gittim, araya sonra buldum. Muhteşem bir konak, çok güzel bir yer. Şakir Ağa'nın kapısını çaldım. Selamun Aleyküm Selam. Tanrı misafiri misafir ettiler, yedirdiler, içirdiler. 2-3 gün boyunca baktılar. Havalar düzelince tam ayrılacağımız sıra Şakir Ağa'ya sarıldım dedim ki kardeşim bak allah Teala sana ne güzel ikram etmiş, ne kadar güzellikler vermiş. Aman bunun şükrünü ihmal etme, dünyaya dalıp gitme. Şakir Ağa güldü dedi ki aman dedi bu da geçer, bu da geçer yahu. Eyvallah dedim ayrıldık. Bir üç 5 sene sonra yolum yine aynı köye düştü. Şakir Ağa'yı bir ziyaret edeyim vefadandır dedim. Evine vardım ki bir başkası var. Şakir Ağa'ya sordum ah dediler o bir sel felaketiyle beraber bütün tarla taban ne var ne yok hepsi gitti elinden. Hiçbir şeyciği kalmadı. Şimdi bu evin sahibi benim. Benim yanımda çalışır. Bak şu aşağıdaki bahçıvan kulübesini görüyor musun? Orada kalır. Ben de ağırlarım seni. Yok teşekkür ederim demişler. Ben bir Şakir Ağa'yı göreyim. Gitmiş ki üst baş elbiseler pejmürde, perişan halde ama o kardeşim demiş aynı muhabbetle kucaklamış filan. Derviş biraz teselli vermek için dedim ki ona diyor. Şakira, ağa takma kafanı dünyadır bu. Dün öyleydi bugün böyle mesela. Bilmem mi kardeşim dedi. Bu da geçer. Bu da geçer yahu. Eyvallah dedim ayrıldık. Birkaç sene sonra yolum bir daha oraya düştü. Uğradım Şakir ağayı sordum. Dediler ki o şu tepedeki köşkü görüyor musun? E ee? Şakir ağa orada otur. Nasıl oldu? Çıktım gittim. Selam aleyküm selam. Ne yaptın Şakir ağam? Yahu yanında çalıştığım adamcağız vefat etti. Vefatıyla beraber kimi kimsesi yok. Bütün mal varlığını bana bıraktı. Allah Allah. İşte tekrar Allah Teala ikram etti vesaire. Maşallah demiş Derviş, memnun olmuş. Ama kafama takmıyorum. Nasıl olsa bu da geçecek. Gülmüş derviş de, artık bu da geçer sözünü ben oradan öğrendim demiş padişaha. Padişah merakla dinliyor. Bir gün geldim yine Şakira'nın köyüne yolum düşende bir ziyaret edeyim. Nerede Şakira? Tepedeki mezarlığı gösterdiler. Dediler ki sizler ömür vefat etti. Ah dedim gideyim şu dostun yerine de bir fatiha okuyayım. Gittim başucuna bir de göreyim. Mezarının taşına kocaman yazdırmış. Bu da geçer yahu. Hünkârım ben de dedim ki onu görünce ilahi şakira bunun neyi geçecek artık ölmüşsün. Bundan nasıl böyle bir şey söylüyorsun. Bu da geçer yahu hala mı diyorsun. Tebessüm ettim. Fatiha'mı okudum ayrıldım. Bir müddet sonra yolum köye düşen de Şakira'ya bir Fatiha okuyayım diye gittim ki bir sel gelmiş, mezarın olduğu yeri de dümdüz etmiş. Anladım ki o da geçermiş. Tekkelerin girişine yazarlar. Bazen evlerimizin bir köşesini süsler bu ifade. Bu da geçer yahu. Ne zaman bir ümitsizliğe kapılsak, ne zaman bir derde düşsek, bunun da geçeceğini bilmek ama peşinden yahu diye Cenab-ı Hakk'ı anmak ve onun lütfuyla, onun ihsanıyla bu sıkıntının da geçeceğini vermek adamlıktır. Ne zaman bir güzelliğin içine düşsek, onunla şımarmamak, ne zaman bir nimet olsa onunla şımarmayıp bunun da bir gün geçeceğini bilmek, işte o da adamlıktır. Her kişinin değil, her kişinin harcıdır. Parmaktaki yüzeye yazdırsak bu da geçer yahu diye, yüzüğü evde unuturuz, çıkartırız, kalır. Bunun da geçeceğini unuturuz ama... Kalbimize bir serlevha olarak assak ve desek ki bu da geçer yahu ne külfet sıkıntı verir isyana götürür adamı ne de nimet şımarıklığa sebep olur. Biliriz ki bu da geçecektir yahu.